Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız tekrardan. Geçen bölümde ben size demiştim ki bir sonraki bölümde Nether'ı göstereceğim. Çok eğleneceğiz diye. Şimdi size Nether'ı göstereceğim. Çok güzel yerler var cidden. Bugün altın falan toplayacağız Nether'dan. Madene falan gideceğiz. Sonra dünyanın açılmasını bekliyoruz. Açıldı arkadaşlar. Ben bu arada geçen de bir Enderman öldürmeye başardım. Ve bir tane Ender incisi aldım. Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce ben Nether'da yeni yerler keşfettim ve orada bir sürü altın vardı. Birkaç tanesini aldım. Hepsini alamadım. Alamadıklarımı bu videoda alacağız sizinle beraber. Bakın arkadaşlar. Ben size güzel yerleri göstereceğim demiştim. İlk önce o bahsettiğim yerlere geçelim. Bu arada oyun biraz donuyor. Nedenini bilmiyorum. Bakın arkadaşlar. Sırf buradaki yolları unutmayayım diye böyle taslar da koyuyorum bazı yerlere. Bakın arkadaşlar. Hemen burada şöyle yavaşça iniyorum. Aslında şuradan da geçiş var ama ben buradan geçeceğim. Oradan buraya iniyor, iniliyor. Bakın arkadaşlar. Burası dağlık bir alan olduğundan dolayı biraz zor ama de yapılıyor. Bakın arkadaşlar, böyle buradan bir köprü daha çektim. Bakın arkadaşlar, bu arada daha önce buralarda falan görmediğim altın parçacıkları falan varsa eğer onları da alacağız sizinle beraber. Böyle arkadaşlar. Bu piglinler nereye gidiyor hiçbir fikrim yok. Şu ateşleri söndüreceğim çünkü ölebilirim ateşler yüzünden. Bu arada yanıma yemek de almamıştım.
Arkadaşlar burası burada bitiyor ama asıl güzel yeri göstereceğim. Bakın şimdi. Buradan gidiyorum. Burada bir delik var. Bakın çok güzel. Piglinler oglinleri öldürürken ben hemen kaçayım. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Hatta burada da almadığım altınlar var. Ben hepsini aldığımı düşünüyor, düşünüyordum. Şimdi şimdi birkaç gündür de buraya gelmiyorum tabii yeni yerler keşfetmek amacıyla. O zaman çok uzatmadan hemen oradaki altını almaya geçelim. Bu arada demir kazmamın canı az kaldı. Biterse biraz zorlanacağız gibi. Şu anda Piglin bir yere vuruyor ama nereye vurduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Şöyle altınlar çok düşmesin diye böyle bir alan yaptım bu arada. Büyük yere düşenler de var. Bilmiyorum. Evet, şuraya bir X P düşmüş mesela. Niye Piglinler bizi vurmaya çalışıyor anlamadım. Altın kaskım da var oysa ki. He, anladım arkadaşlar, altınlarını çaldığım için vuruyorlar. Olsun, onlar beni öldürmeden ben hemen hemen alacağım. Sonra onlar beni görmüyor. Aslında ben onları iyiliği için yapıyorum. Çünkü sonra da altınları onlara veriyorum. Takas yapıyorum onlarla. Sonra da tekrar da bana saldırırlarsa öleceğim. Bu arada şurada da biraz var. Şuraya çıkalım. Buraya çıkmamın sebebi Piglinler beni görürse eğer daha da vurmasın çünkü bir kalp canım var diye. Başka altın yok. Bütün piglinler bana toplanmış. Çok sinirliler arkadaşlar.
Onları görünmemeye çalışacağım bir süre. Ama sonra yapacak bir şey de yok arkadaşlar. Çünkü canım da yok. Ona doğru hemen eve gidiyorum. Hemen Nether'a gidip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Nether'a geldim. Tekrardan. Bakın bu sefer o gittiğim yerden gitmeyeceğim arkadaşlar. Bu sefer size diğer yerleri göstereceğim. Hep aynı yerleri göstermeyeyim. Bakın az önce sağdan gitmiştik arkadaşlar. Bu taraftan gitmiştik. Bu sefer sola doğru gideceğiz arkadaşlar. Burası daha da bir güzel. Bakın. Yavaşça gidelim arkadaşlar. Bak buraya da böyle taşlar koydum ki buraya geldim unutulmasın diye. Benim böyle köprü yapmamın amacı orada altın vardı, altın almak. Bakın arkadaşlar buraya iniyoruz. Burada altın var. Bakın altın. Çoğu yerde altın var. Ve burası daha da güzel arkadaşlar. Bir önceki yere bakılırsa. Bu arada ben daha önce buradan karşıya gitmemişim. O zaman sizinle beraber karşıya gidelim. Hemen. Böyle merdiven amaçlı yapıyorum. Tamam. Bu arada yanıma ekmek ve et de aldım. Yemek de aldım. Bu arada ben de buraya ilk kez geliyorum. Hoglinler bana saldıracak büyük bir ihtimalle. Bakın. Hoglinlerden kaçıyorum bu arada. Böyle bir yer işte. Arkadaşlar ben buraya daha önce gelmiştim ama nereden geldim konusunda hiçbir fikrim yok. Geldiğimi buradan anlıyorum. Buraya ben bir tas koymuşum. Aa evet, hatta şurada mağara vardı sanırım. Bekle tekrardan bir bakacağım arkadaşlar. Mağara gibi bir şey vardı sanki. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet arkadaşlar bakın şurada mağara var. Yukarılara doğru. Ben buraya daha önce gelmişim. Ama nereden geldim onu hiç hatırlamıyorum arkadaşlar.
Şuradan çıkalım arkadaşlar. Burası böyle. Burası da başka bir mağara. Ve arkadaşlar buraya gelince bir sürü güzelliklerle karşılaşıyorsunuz. Burası çok büyük bir alan. Açıkçası ben burayı çok sevdim. Hem altınlar var, hem bayağı açık alan. Hoglinler de yok, saldıran canavarlar da yok. Bayağı güzel bir yer yani. Bu arada ben buraya kadar geldim ama çok da ilerlemedim yani. Çok da ileriye doğru gitmedim. İşte gitmediğimin kanıtı burada bir altın var. Ben gelmiş olsaydım yani buraya altın burada olmazdı. <laughs> Altınları kıralım. Gast var arkadaşlar. Sanırım. Ben hemen hemen o yere gidip geliyorum. Arkadaşlar geldim ama bir şey daha fark ettim. Bizim az önce gittiğimiz yer benim videonun başında dediğim ve bir önceki bölümde dediğim o güzel yerleri göstereceğim dediğim yerin devamıymış arkadaşlar. Hatta oradaki ada ile buradaki ada birleşiyor yani. Ortada bir köprü gibi bir şey var. Ve biz az önce oraya gitmişiz. Ondan dolayı altınlar var işte. Oraya daha önce gitmediğim için. Yani ben oraya oraya başka nereden gidildiğini de biliyorum. Hemen Nether portalımızın sağ, sağ tarafında kalıyor. Arkadaşlar az önce bizim altınımız şuralarda bir yerdeydi. Kırmaya çalıştığımız altın. Hemen koşarak gidelim. Nerede gidiyor? Nerede olduğunu arıyorum arkadaşlar. Biraz fazla mı ilerledim diyorum ama yani bulamıyorum şu anda. Eh, arkadaşlar şurada. Hem ilk kırdığımız altını aldım sanırım. Şöyle etrafı kapatacağım çünkü piglinler beni görünce hemen saldırıyor altınlarını çaldığım için.
Ve etrafımı kapatıp geliyorum. Ee, evet arkadaşlar, etrafımı kapattım. Şimdi altınları alabiliriz. Altının altında lav falan var mı diye bakıyorum. Ama yok. Güvendeyiz. Burada da çok azıcık altın varmış zaten ama olsun. Hiçbir piglin beni görmediği için saldırmaz diye düşünüyorum. Ve saldırmıyorlar. Şimdi isterseniz daha da gezinelim. Arkadaşlar işte ben buraya daha önce geldim derken aslında hemen su üstteki adanın hemen sol tarafında bizim en başta geldiğimiz Nether portalı var arkadaşlar. Çok garip. Burada kırdığım altınlar var. Mesela bakın arkadaşlar, şurada da altınlar var. Ama şu anda oraya gidebilirsem gideceğim ama nasıl gideceğimi bilmiyorum. Ben oraya çıkıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Hemen alalım. Burada çok az piglin var. Ayrıca bir sürü de altın var. Şurada, şurada ve burada. Piglin bana saldırmazsa iyi. Yavaş yavaş alacağım beni görmesinler diye. Şu anda beni görmediler. Evet, görmüyorlar. Direkt al diyeyim ben en iyisi. Bir an bir gast sesi duydum ama gast falan yok. Şanslıyız yani. Yoksa her an bizi patlatabilirdi. <laughs> Şurada falan da altın var. Onları da bir sonraki bölümde alırız arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer bu, bu tür yerleri daha fazla gezmemizi istiyorsanız eğer like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.